Ali Ekber Kartum benim ismim. Çağdaş Muhasebeciler ekibi bu odanın ilk oluşumundan bu yana odada önemli çalışmalar ve başarılar yapmış bir ekip. Ben kuruluşundan beri bu ekibin içindeyim. Hatta kurucularından bir tanesiyim. Uzun sürede emek verdim bu Çağdaş Muhasebeciler grubunda. Çeşitli kademelerinde görevler aldım. Odanın kurumsallaşması, odanın gelişmesi, meslektaşın gelişmesi, mesleğin gelişmesi için çok çalışmalar yaptık. Biz bu odada birçok ilki Çağdaş Muhasebeciler ve şu anda beraber olduğum Doğan YILMAZ ekibi tarafından yapılan çalışmalar. Daha önce tabii aday olan başka ekip arkadaş, başkanı arkadaşlarımız vardı. O zaman onların isimleriyle anılıyordu ama şu anda Doğan YILMAZ ve ekibi olarak e, biz bu kaldığımız e, yerden tekrar aynı çalışmaları başarılı bir şekilde yürütmek. Ekip olarak da buna hazırız. Yeterli insan kaynağımız, yeterince genç arkadaşımız var içimizde. Odayı ve mesleğin ve odanın kalkınması için şu anki ekiple çok daha başarılı bir çalışma yürüteceğimize canı gönülden inanıyorum. Bütün arkadaşlarımız kıymetli ve değerli ve başarılı olduklarını düşünüyorum.